Günaydınlar. Evet, haftanın son işlem gününe geldik. Bugün piyasalar sakin, sakin olacak. Dışarıda birçok piyasa kapalı. İçeriye baktığımızda an itibariyle Viop'ta da hafif negatif bir seyirle güne başlıyoruz. Hemen gün öne çıkan başlıklarına başlayalım isterseniz. Ardından zaten fiyatlamalarda hangi borsalar kapalı detaylı olarak konuşacağız. Evet. Yeni bir önlem geldi bankalar, bankalarla ilgili. Birazdan detaylı olarak konuşuruz. Bunun bankalar üzerindeki etkisini de değerlendiririz. Mevduatta yüzde altmışlık T L payını tutturamayan bankaya ilave zorunlu karşılık uygulanacak. Özellikle burada zorunlu karşılıkta beş puan ilaveye e, tekabül ediyor. Yine bankalar üzerinde baskı yaratabilecek bir önlemle güne başlamış olduk. Zaten e, sık sık bu önlemlerin son bir yıl içerisinde sıklaşarak devam ettiğini de görüyoruz. Merkez Bankası ise TÜFE endeksi tahvillerin iskonto oranını yüzde seksene çıkardığını açıkladı. F E D tarafına dönüp bakıyoruz. Bullard'dan bir açıklama vardı. F E D iş gücü piyasası güçlüyken faiz artırımına devam etmeli dedi. Ama buraya bir soru işareti koyuyoruz. Çünkü A D P istihdam rakamlarını aldık. Beklentilerin altında geldi. Bugün de saat on beş otuzda piyasalar kapalı olsa da tarım dışı istihdam rakamlarını alacağız. Bakalım orada güçlü bir veri gelecek mi? İşte gelirse Bullard'ın dediği gibi e, biraz daha F E D'e alan açılacağı için riskli varlıklar için bu gelişmeyi negatif olarak okuyabiliriz. A B D Temsilciler Meclisi heyeti ise Tayvan'ı ziyaret edeceğini açıkladı. Evet, dönelim şimdi hemen düne. Borsa İstanbul tarafında bir beş bin puana doğru bir deneme e, aslında yaşadık ama kapatamadık beş bin puan seviyesinin üzerinde. Yine endekse satış geldi. dört bin dokuz yüz on dörtten kapanışımızı yaptık. Alfa Solar yine dün tavandı. Aynı zamanda Gesan'a dönüp bakıyoruz. yüzde altılık yükseliş vardı. Enerjisa'da yüzde beş buçuğa yakın yükselişi izledik ve Bera'da da yüzde dört buçukluk yine yükseliş. İsterseniz bir dönüp bakalım. Çünkü yurt dışında birçok piyasa, borsa bugün kapalı. Ee, Borsa İstanbul tarafında az önce ifade etmiştim. Hatta düzelteyim, dört bin dokuz yüz on dört dedim. on iki puan seviyesinden kapanış gerçekleştirdik. Dolar Türk lirasında on dokuz yirmi beş, Euro Türk lirasında yirmi bir seviyesinin üzerindeyiz. Aynı zamanda dönüp gram altına baktığımızda fiyatlama burada yine bin iki yüz liranın üzerinde seyrediyor. bin iki yüz kırk iki liradan alıcı bulduğunu gram altının e, görüyoruz. Peki dönelim şimdi e, hazırsa eğer grafiğimizi bir verelim. Bugün hangi borsalar kapalı, hangi piyasalar daha doğrusu kapalı, dönüp bir oraya bakalım istiyorum. Evet, e, Kutsal Cuma nedeniyle Amerika Birleşik Krallık, Kanada, Almanya, İsviçre, İtalya, Hollanda, Fransa, İspanya, Avustralya, Hong Kong, Singapur, Güney Afrika, Hindistan, Güney Afrika, Hindistan ve Yeni Zelanda bugün e, kapalı olacak. Oldukça sığ bir gün. O yüzden e, hem Avrupa'da hem Asya'da hem de A B D tarafının kapalı oluyor olması yine bugün sığ bir piyasaya işaret ediyor. Biz açık olanlardan devam edelim o halde. Önce bir pariteler tarafına geçelim. Paritelerdeki son duruma da bakalım istiyorum.
Tabii biraz daha e, güçlü euro seyrinin devam ettiğini görüyoruz. Hala daha bir sıfır dokuzların üzerinde euro dolar paritesinde e, son durum. Dolar endeksi ise yüz iki seviyesinin altında. Birazdan strateji Selçuk Gönençler'le birlikte dolar endeksindeki ve euro dolar paritesindeki son durumda teknik açıdan değerlendiriyor olacağız. Pound'da bir yirmi dörtlerin üzerine seyir devam ederken Yen'de yüz otuz bir virgül seksen yedi ve İsviçre frangında ise sıfır doksan otuz yedi seviyesindeyiz. Asya'da açık olan borsalara bir bakalım isterseniz. Görünüm nasıl? Evet, Asya tarafına dönüp baktığımızda Çin ve e, Japonya'nın Nikkei endeksinde pozitif fiyatlamalar görüyoruz. Aynı zamanda A B D'nin de vadelileri açık. Vadeliler tarafına e, dönüp bir bakalım istiyorum. Burada biraz daha karışık bir seyir var. Nasdaq pozitif tarafta fiyatlanıyor on üç bin yüz altmış sekiz puanda ama buna karşılık S and P beş yüz ve Dow Jones'ta da satıcılı bir seyir olduğunu izliyoruz. Fiyatlamalara burada noktayı koyalım. Borsa İstanbul açılış rakamlarını e, çünkü alacağız birazdan. Borsa İstanbul açılış rakamlarını alırken de e, şu an söylediğim gibi Viop'ta yine e, yatay ama negatif bir seyir var dedik. Biraz daha e, baskılı bir haftaydı. Bir iki gün bir pozitif ayrışma yaşadık aslında Borsa İstanbul tarafından. Ama bu pozitif ama bu pozitif ayrışmaya rağmen e, güçlü bir momentum sergileyemedik. Nedenlerini, detaylarını birazdan konuşacağız. Borsa İstanbul'daki son seyri de birazdan strateji Selçuk Gönençler'le birlikte değerlendireceğiz. Evet, Borsa İstanbul açılış rakamları geldi. dört bin dokuz yüz yirmi bir puandan yüzde sıfır virgül. Evet, dönüp şimdi alt endekslere bir bakalım. Bankacılık endeksi güne yatay başladı. Ee, bugün bankalar tarafında gelen yeni önlemle birlikte fiyatlamanın burada yatay olduğunu görüyoruz. Ee, genele yayılan bir yükseliş var ama yükseliş sınırlı. Ulaştırma endeksi yüzde sıfır virgül yirmi dörtlük yükselişle başladı. Holding endeksi yüzde sıfır virgül on yedi, sanayi yüzde sıfır virgül on altı, finansal endeks yüzde sıfır virgül on bir ve metal sanayi endeksi güne yine, yine aynı şekilde finansal endekse paralel yüzde sıfır virgül on birlik yükselişle başlarken teknoloji yapıyoruz. Diğer taraftan tabii Merkez Bankası'nın rezervlerine bakacağız. Ee, bir süredir Merkez Bankası'nın e, döviz rezervleri azalırken altın rezervleri artıyor diye konuşuyorduk. Ama geçtiğimiz hafta ikisinin birlikte azaldığını gördük. Yani Merkez Bankası'nda hem döviz hem de altın rezervinde geçtiğimiz hafta bir düşüş olduğunu görüyoruz. Zaten burada e, brüt rezervlere ve aynı zamanda dönüp e, net rezerve baktığımızda düşüş de yine göze çarpıyor diyebiliriz. Evet, bu bilgiler ışığında şimdi birazdan strateji Selçuk Gönençler'i ağırlayacağız. Hem Borsa İstanbul'daki seyri hem de döneceğiz Amerika'da dolar endeksi ve euro dolar paritesi bundan sonra ne yapabilir? Her birini detaylı olarak konuşacağız.